Biz birazdan nişanlanacağız. Ondan sonra kurduğum hayaller gerçek olacak. Neden bir şeyler yarım kalsın ki? Söyle lütfen. Seni seviyorum. Seni seviyorum.
Bay Dhruv ben...
Ben?
Benden sonra bir şey söyle.
Vasu teyze.
Anne.
Demek abime böyle işkence ediyor. Üzgünüm yenge. Eninde sonunda seni seviyorum demek zorundasın.
İyi günler babaanne.
Mutlu ol, ömrün uzun olsun. Ne kadar da güzel olmuşsun böyle. Biliyor musun, Vasu ile ben hiçbir konuda anlaşamayız. İkimiz de seni nasıl bu kadar beğendik? Hiç anlamıyorum doğrusu.
Thapki kızım.
Sen burada yanımdasın ya, o yüzden kıskanıyor. Yürü yürü, hadi onun yanına git.
Ben hemen geliyorum.
Tamam kızım.
Kızım, Dhruv'un babasını evlilik törenlerine katılmaya ikna ettiğin için ne kadar mutlu olduğumu tahmin bile edemezsin. Hem Dhruv, o söylemiyor. Ama ben biliyorum. O da babasını burada gördüğü için çok mutlu. Kızım, bu törenler çabucak bitsin ve sen de ailemize katıl. Ve benim bugüne kadar yapamadığım bu işi yap. Dhruv ve babasını bir daha ayrılmamak üzere sonsuza dek bir araya getir.